Abi yemin ederim ben bir şey yapmadım abi. Abi ben suçsuzum. Tüm sevdiklerimin üstüne yemin ederim abi bir şey yapmadım ben. Vallahi de yapmadım, billahi de yapmadım abi ya.
Bu yaşlı nene. Onun parasına çökme fikri kimden çıktı?
Abi bir gün bu Ferhat geldi. Dedi ki ben 3-5 tane kadın gördüm gözüme kestirdim dedi. Ben ilk başlarda farklı mana çıkardım. Sonra yok oğlum dedi. Biz dedi bunları tehdit edeceğiz. Ondan sonra paralarına çökeceğiz dedi.
Ferhat'tan mı çıktı yani?
Evet abi evet Ferhat dedi. O yaptırdı. Hayır.
Ulan yavşak. Sen demedin mi çökelim vermezse torunuyla tehdit edelim diye ha? Şerefsiz.
Yalancıyı ha? Yalancıyı.
Sensin lan yalancı.
Hadi lan.
Anlatsana doğrular abi ha. Aklı ben verdim bunlar bana uydu desene.
Ben size nerede akıl verdim lan? Boş konuşma oğlum.
Şş. Senden mi çıktı bu fikirler? Sen verdin aklı.
Yok abi ya ben ne akıl vereceğim? Yalan söylüyor. Hatta tam tersi Ferhat bize akıl veriyor. Ha Erol'a da soralım. Konuşsana kardeşim. Ha? Ferhat bize akıl vermiyor mu? Soralım abi Erol'a.
Var mı diyeceğim bir şey Erol? Torunun Derya'ya şöyle yaparız böyle yaparız diye tehdit eden kimdi?
Zafer de abi.
Bendim ama sadece korkutmak için. He, hem de Ferhat dedi bana. Sen dedi onu tehdit et dedi. O dedi istediğimizi yapar dedi. Abi sadece korkutmak için. Yoksa ben böyle bir adam değilim ya.
Doğru mu?
Hadi söyle. Hadi.
Git çukurdan küreği al gel. Git çukurdan küreği al gel. Ferhat, bir ortaklı işlerde ortaklarını iyi tanıman lazım. Bu adam beni satar mı, yarı yolda bırakır mı, arkamdan vurur mu diye düşünmen lazım vesaire vesaire. İki, yaşlı bir kadının rızkına diktiğiniz gözünüz bir gün çıkar diye hesap etmediniz mi hiç? Etmediniz. Var mı söyleyeceğim bir şey?
Kime abi?
Zafer'e.
Sattı abi.
Kimi?
Beni sattı.
Sadece seni mi?
Erol'u da.
Hepinizi sattı yani.
Aynen.
Aynen. Öldür.
Ferhat. Ferhat ne öldürmesi lan? Oğlum ne öldürmesi, saçmalama. Ben senin arkadaşınım. Biz kardeşiz lan. Ben seni ne satacağım? Saçmalama Ferhat.
Eğer öldürmeyeceksen onu çözeyim, seni bağlayayım, o seni öldürsün.
Abi. Abi yalvarırım bak. Yemin ediyorum bir daha yapmayacağım abi. Ayağının altını öpeyim abi. Abi ölmek istemiyorum. Yapma abi.
3'e kadar sayıyorum, kararını ver.
Abi gerçekten yapmayacağım. Abi lütfen. Lütfen abi. Ferhat, Ferhat yapma kardeşim. Ferhat sakın. Sakın kardeşim, biz kardeşiz. Yapma. Ferhat, Ferhat yapma kardeşim. Yapma Ferhat. Ferhat yapma. Yapma.
Ah!
Al bunu götür şu çukurun içine at. Hadi. Bana karşı dürüst olursan yaşarsın. Bu çocuğun üstüne ne zamandır gidiyorsunuz?
Efendim abi?
Senle Zafer.
Abi yemin ederim bilmiyorum.
1-2 yıldır. Her altı bu çocuğa yaptırıp sonra tehdit ediyormuşsunuz, doğru mu?
Yok abi vallahi değil.
Yaşamak mı ölmek mi Ferhat?
Yaşamak abi.
O zaman bir kere daha soruyorum. Her altı bu çocuğa yaptırıp tehdit ettiniz, doğru mu?
Doğrudur abi.
O yaşlı nenenin adı neydi?
Şahan'ı. Nereliydi peki?
Karslıydı herhalde abi.
Kars. Ben nereliyim?
Bilmiyorum abi.
Tahmin et.
Kars mı abi?
Kars. Bana borçlusun Erol. Yaşadığın için bana borcun var. Ama borcunu neneye ödeyeceksin? Şahan'ıma. İşe gireceksin. Kazandığının yarısını artık günlük, haftalık, aylık ne kadar kazanıyorsan, ne zaman kazanıyorsan götürüp ona vereceksin. Fırından bir ekmek alıyorsan yarısını ona götürüp vereceksin. Bir bardak su içiyorsan yarısını ona götürüp vereceksin. Diyeceksin ki Allah senden razı olsun. Yaşıyorsam eğer senin sayende. Şükredeceksin. Her gün gözlerinin içine baka baka söyleyeceksin bunu. Sonra beni unutacaksın. Söylediğim bunca şeyin içinde benim dışında bir şey unutursan seni bulurum. Sonra bugüne kadar yaşamadan ne varsa hepsini yaşatırım. Tamam.